Rüyada bumbar yapmak kafasındaki her şeye kısa süre içinde, başarılı bir şekilde kavuşacağına, çok üst mevkilere kadar yükseleceğine, maddi anlamda da güç ve kuvvet kazanacağına, barış ve sevgi içinde olacağına, sevilen bir kişiyle yapılacak bir tartışmanın tatlıya bağlanacağına, işlediği hayır nedeniyle çevresindekilerin takdirini kazanacağına yorumlanır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada bumbar yapmak kafasındaki her şeye kısa süre içinde, başarılı bir şekilde kavuşacağına, yollarına hayırlı kısmetlerin çıkacağına, rahat bir hayata kavuşmak ve sevdiği kişiler ile çok mutlu olmak için büyük çaba harcayacağına, çok büyük ve kazançlı hamleler yaparak işlerini büyüteceğine ve çok büyük mal ve mülke sahip olacağına, çok kötü durumlara ve istenmeyen zararlara engel olacağına, hayallere yakın bir zaman içinde kavuşulacağına yorumlanır. Rüya yorumları sözlüğüne göre iş hayatına bütün ağırlığını vererek çok daha büyük atılımlar gerçekleştireceğine, dünya hayatına dair hayal kurulan her şeye en güzeliyle kavuşulacağına, kendisini üzen ve yoran birçok olayı ortadan kaldıracağına, bahtının güzelleşeceğine, çok üst mevkilere kadar yükseleceğine, sorunların ve umutsuzluğun geride kalacağına tabir olunur. Rüyada bumbar yapmak yaşamında aksilikler yaşanmayacağına, başarı, kazanç, makam, şöhret ve hayır kapılarının açılacağına, bir aile büyüğünün ön ayak olması sayesinde ekmek sahibi olacağına, aksiliklerin ortadan kalkacağına, maddi anlamda da güç ve kuvvet kazanacağına, huzurlu olarak geçirilecek ve aile hayatı ile ilgili olarak büyük adımlar atılacak bir dönemin yaklaşmakta olduğuna ve gereken hazırlıklar yapılıp doğru adımlar atılırsa ihya olunacağına delalettir. Rüya ilmine göre ortalığın sakinleşip durulacağına, sayısız hayır işleyeceğine, mutlu ve huzurlu olunacağına, sahip olacağı hayattan memnun olacağına, barış ve sevgi içinde olacağına, zararlı alışkanlıkların sona erdirileceğine, sorun yaratan kişilerin uzaklaştırılacağına işaret eder. Rüyada bumbar yapmak çevresindeki kişilerin, komşularının, yaşadığı muhitin yenileneceğine, sevilen bir kişiyle yapılacak bir tartışmanın tatlıya bağlanacağına, yolunun açılacağına, işlerini tek başına yöneteceğine, her zaman şükredeceğine, ailesiyle birlikte bir ömür boyu mutlu ve huzurlu bir hayat süreceğine alamettir. Rüya sözlüğü yorumcularına göre iş hayatında karşısına çıkan sorunları rahat bir şekilde sona erdireceğine, işlediği hayır nedeniyle çevresindekilerin takdirini kazanacağına, yaşamın kolay hale geleceğine, kültürlü, çağdaş, eğitimli ve görgülü kişi olmayı başaracağına, büyük bir zenginliğe ve üne kavuşulacağına, büyük miktarlarda para kazanılacağına delalet ettiğine inanılır.